Selamun aleyküm arkadaşlar. Deniz ÖZÜPEK kanalına hoş geldiniz. Kuşları çıkarttık, uçurduk. üç Arap yavru. Bir boz dumanlı takkalı. Şu şekilde dumanlı yavru seriye bağladı. En yukarıda uçan teke bindirdiğimiz Arap arkadaşlar. Dumanlı yavru da iyice serseme düştü. Babasını yanına attım. Hediyeye, daha doğrusu çekilişe arkadaşlar, bu dumanlının bir üst yuvasını veriyorum. Ee, otuz bir Aralık'ta Allah nasip ederse çekilişimizi gerçekleştireceğiz. Şu da yine yerdeki dumanlı dişinin, şu, şu güvercinimizin yuva kardeşi. İyice seriye bağladı. Görün arkadaşlar. Araplar oynuyor. Hepsi oynuyor. Oynamayan kuş yok. Havanın güzelliği var. Çok güzel maşallah. Perşembe günü trafik kazası geçirdim arkadaşlar. Allah canımızı bağışladı. Çok şükür. Verilmiş sadakamız varmış. Kafamızda üç tane dikiş var. Aferin. Aferin. Aferin dumanlı. Aferin. Aferin. Aferin kızıma. Aferin. Aferin. Bir tane daha at. Kuşlar hemen hemen bir haftadır uçmuyordu arkadaşlar. Yürü oğlum. Yürü oğlum. Yürü oğlum. Aferin oğlum. İşte böyle. Gelme bir daha dönüp hemen gelmeyeceksin ya. Çok güzel. Arapların yavrusu takkal Arap ölmüş arkadaşlar. Kazadan dolayı dört gündür gelemiyordum bahçeye. Bugün dördüncü gün. Hayvanları yemlemeye geldim. Yemlerini sularını verip gideceğim birazdan. Kafamdaki dikişi şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Tam şurada. İşaret parmağımla gösterdiğim yerde yani. Ondan sonra şu şekilde burnumuza darbe aldık. Şu şekilde daha rahat gözüküyor. Alnımda vardı. Kaza fotoğraflarını koyarım inşallah.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum. Bu şekilde giderken kaza yaptım arkadaşlar. Şu köprüyü geçtikten sonra arabam tam burada kaydı.